Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanımın eveti yeterli geldi mi damat bey? Gelmedi. O zaman bir daha soruyorum, daha kuvvetli alıyorum. Oğuz Bey'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sıra damat bey'de. Bakalım nasıl inletecek. Damat bey, eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Pişmanlık ne yarar? Her şeyin bedeli var. Buraya kadar. Firar eder aklın başından, uçar gider. Ziyan olmuş yıl.
Yeterli. Bu arkadaş grubu bekar tayfa herhalde anladığım kadarıyla. Bekar arkadaşlar bilirler ki bu top buradan kesinlikle dönmez. Geçmiş olsun arkadaşlar, el sallayın artık. Bir daha soruyorum. Yeter Hanım'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Efendim yeminlerimiz edildi, sözlerimiz verildi. Ben de bu güzel çifte bir ömür boyu mutluluklar dileyerek bu elimde görmüş olduğunuz aile cüzdanını hava atışı mı yapayım? Tabii ki hiç sormaya gerek yok. Evli olanlar çok iyi bilirler ki evin reisine teslim ediyorum. Evdeki reis için söylüyorum. Gelin hanım buyurun. Damat bey gelin öpebilirsiniz. Bir ömür boyu mutlu olun, size eş ilan ediyorum.